Aha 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 flash yok, flash yok, flash yok.
Oğlum sakin ol lan.
Flash yok, flash yok. Çok iyi. <laughs> Mal orospu çocuğu. Yeah. <laughs> Mal orospu çocuğu. Yeah. Kanka sen sen öleceksin ha. Hadi be, ölüyor mu? Allah enteresan. Aa, adamlar F F attı la. Kaysa geliyorum lan, teleport var, oynadık mı? Kaysa geldim, bak bak teleportuma bak. Vallahi geldim. Geldim, oyna oyna oyna.
Samet ne yapıyorsun? Samet, Samet. Samet bayılacak. Vallahi bayılacak.
Annem. Hadi lan bismillahirrahmanirrahim. Tak! Ananı sikeyim. Oğlum yemin ediyorum bismillahirrahmanirrahim dedim diye o adam ölmediyse ben orospu çocuğuyum abi. Al lan Drake'i, al gebert o Drake'i, gebert, çaldırma, ananın amına sokayım, bir tanesini al kanka, bir tane. Elinin ayarını sikeyim senin ben. Dört Drake'i de çaldırdın.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
İşin içinden. Ha? Benim güvenim müziğine yapışmam lazım. Aa adamlar F F attı. Şaka. Aa F F attı adam. Şaka. <laughs> Ne mal adamsınız çetin. Ben böyle düşünüyorum.
Arkadaşım düzgün kelime kullan ya.
Şakayı kurgulama hızı ama harbi şizofreni olduğunu bu arada belli ediyor ha. Ha attılar sonunda. <laughs> Attı. <laughs>
Yüzüne yeter daha amına kodum, kaç kere dinleyeceğiz bunu ya? Böyle bir şey yok ya.
Kha'Zix bak böyle yanımda olacak, tamam mı Kha'Zix bak. Tam ama şu tip bak şu şöyle böyle yanımda amına koyduğumun sivrisini böyle ensesinden tuttum. Bir o duvara bir o duvara bir tane böyle gelişine bir tokat amına koyayım. Harbi öldürürdüm yani orospu çocuğunu ya. Hani o böyle Kha'Zix haliyle ama şöyle enseyle böyle bir var ya bir tane Sabri'nin böyle volkanı tutuyor. <laughs> Abi ayık mısınız o şeye? Öyle bir tuttum mu bunu amına koyayım var ya öldürürüm.
Tehdit bu bu arada, bilgin olsun. Bu tehdit.
Aa bu kim? Ulti lan, ulti lan, ulti, ulti! Amına koyduğumun ultisi açıl. Orospu çocuğu seni.
Sarı bot alsana daha hızlı ölürsün. <laughs> Ben alacağım şimdi kanka o sarı bottan daha hızlı ölmek için. Osman sıfır dört lol. <laughs> Osman kalp krizi mi geçiriyorsun amına koyayım o nefes seslerine kanka. <laughs> Osman LoL oynarken kalp A B kontağı kapattı mı? Oğlum adam A F K lan. Oğlum Osman. Oğlum o sesler. Osman. Özgür baba sana ne olmuş Özgür? Osman. Osman.
Görüyorum her şeyimiz bitmiş.
Alo.
Ha, ne oldu oğlum?
Havalanıp geldim.
Ya Çetin size derinden bir Osman'la alakalı bilgi vereyim. O nefes seslerinin falan şeyi. Herif geberiyor. Belarus'tan gelen Doğu Bloğu kanadı ilaçlarıyla adamı zar zor ayakta tutuyoruz. İlaçlar yan etkisini göstermeye başladı. Osman ölmeden baksana öksürükler, nefesler. Kendimizi Grandmaster'a attırmamız lazım Osman <laughs> ölmeden.
<laughs> Ayıktın değil mi sen muhabbeti?
Osman geldi mi? Osman ayıktın değil mi kanka? Gel gel.
Evet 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 evet.
O Osman kanka.
Kingo yola Allah aşkına.
Kingo. Var mı? Kingom hadi lan. Kingo. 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 Nefes al ver. Nefes al ver. Ver. <laughs> G G easy.
Sonraki maça denk getiririz Kingo.
Az önce götten yedin ya doymadım. <laughs>
<laughs> Ha, tamam abi.
Ama adamda hala ulti var. Bir gank daha yiyebiliriz.
Geleceğim geleceğim. Bak adam geliyor geliyor.
Tamam wave'i tutuyormuşum, R P'si yapıp deli edeceğim şimdi, tamam mı onu?
Tamam.
Gerçi gerek yokmuş öyle bir şeye.
Yok yok döner o geri. Var mı?
Oy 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 ne güzel yaladın lan ya sen. Hop! Kanka.
Kingo sana vereceğim kili.
Oğlum bir W amına koyarım senin çocuk. Allah'ım sabır ver! Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Panky! Oh yeah! <laughs> Adamlar F F attı. Oy bir de sizi şu fake'le de siktim chatim.
Ananı sikeyim, bir anda niye öyle Faker gibi oynadım? Ignite'la oynuyorum zannettim. Allah'ım yok et beni bir anda. Utancımdan yerin dibine girdim. A**ayım böyle böyle kaldım. Aa! Aa! Aa!
Dedim ki çek bakalım, İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni ellerime, pervane döne döne, itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.